Akşamın açılış maçından galibiyetle ayrılan ekip Pınar Su beş Yıldız takımı oldu. Maçın golcü isimlerinden Ozan'la birlikteyiz. Ozan, güzel bir galibiyet var. Neler düşünüyorsun?
Abi çok zor bir maçtı. Eksiklerimiz de var bugün. Zaman zaman kötü oynuyoruz, zaman zaman iyi oynuyoruz. Daha iyi olmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse geçen sene kadroyu kurup tekrar yolumuza devam edeceğiz. Takım arkadaşlar da çok iyi oynuyor. Onları da tebrik etmek lazım.
Evet, centilmence maç oldu.
Güzel maçtı. Söyleyecek söz yok diyorum. Önümüzdeki maçlar inşallah daha güzel geçer. Daha iyi oynarız. Bugün kötüydük. Futbol olarak, skor olarak iyiydik. Daha iyi bir şey bekliyoruz takımımıza, takımca.
Evet Ozan, bundan sonraki maçlarınızda başarılar. Galibiyetinizi tekrardan tebrik ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.